Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz merkezi eğilim ve yayılım ölçüleri. Yani istatistik diye geçer arkadaşlar. Aritmetik ortalama. Arkadaşlar hepimizin alışkın olduğu bir şey. Aritmetik ortalama. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Verilerin toplamını veri sayısına böldüğümüz zaman neyi buluruz arkadaşlar? Aritmetik ortalamayı buluruz. Arkadaşlar yeni tanıdığınız kelimelerden bir tanesi medyan, ortanca. Burada dikkat edelim arkadaşlar. Verileri önce küçükten büyüğe sıraladığımızda veri sayısının ortasındaki ifadeyi biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Medyan diyoruz. Ama veri sayısı çift ise arkadaşlar ortadaki iki tanenin aritmetik ortalaması alınır. Veri sayısı tek ise direkt ortadaki. Mesela 1, 2, 3, 4, 5. Bakın arkadaşlar sağdan ve soldan iki taneyi çizdiğimizde ortalamayı kaç olarak bulabiliyoruz? 3 olarak gösterebiliriz. Ama 1, 2, 3, 4 çift olduğunda ortadaki iki tanenin neyini buluruz arkadaşlar? Aritmetik ortalamasını buluruz. Ama verilerin küçükten büyüğe doğru sıralanmış olması gerekiyor. Tepe değer mod. Arkadaşlar veri grubunda en çok tekrarlanan sayıya biz ne diyoruz? Mod diyoruz. Arkadaşlar bizim verilerimizin arasında birden fazla mod olabilir. Ama veri grubunun tüm elemanları eşit ise arkadaşlar orada mod yoktur. Arkadaşlar en büyük değer dediğinde veri grubundaki en büyük sayıya biz ne diyoruz? En büyük değer. En küçük değeri sorduğunda veri grubundaki en küçük sayıya da en küçük değer deriz. Açıklık. Arkadaşlar açıklığı veri grubunun içindeki en büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkartarak bulabiliriz. Bir örnek yapalım arkadaşlarım. Sorumuza baktığımızda arkadaşlar 2, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 15 veri dizisi veriliyor. Bakın arkadaşlar küçükten büyüğe doğru sıralanmış mı? Evet. Aritmetik ortalamasını hesaplayalım. Arkadaşlar 2 artı 2 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 artı 6 artı 6 artı 15 bölü arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toplam kaç tane veri var? 9 tane veri var. Arkadaşlarım topladığım zaman 45 bölü 9'dan ben aritmetik ortalamamı kaç olarak bulabiliyorum? 5 olarak bulabiliyorum. B şıkkına bakalım. Arkadaşlar ne istiyor bizden? Medyanı. Veri sayımız 9 tane olduğu için arkadaşlar 1'den 9'a kadar olan sayıların ortasında kaçıncı terim vardır arkadaşlar? 5. terim vardır. Sayıyoruz arkadaşlar. Bakın 2, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 15. Arkadaşlar 4 tane baştan 4 tane sondan çizdiğimizde neyimizi bulmuş olduk? Medyanımızı 4 olarak söyleyebiliriz.
Tepe değer. Arkadaşlar veri sayımızda en çok kim tekrar ediyor? 2. Bakın 3 tane olduğu için direkt söyleyebiliriz. En büyük değerimiz kaçtır arkadaşlar? 15. En küçük değerimiz kaçtır arkadaşlar? 2. Açıklığımızı nasıl buluruz arkadaşlar? En büyük değerden en küçük değeri çıkarttığımızda 13 olarak söyleyebiliriz. 1, 4, 12, 13, 7, 1, 4 veri dizisinin medyanı kaçtır? Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken medyandaki en önemli olay şu. Veri grubunun küçükten büyüğe doğru sıralanmış olması lazım. Sıralayalım. 2 tane birimiz var. Bakın arkadaşlar. Sonra ne var? 2 tane 4'ümüz var arkadaşlar. Daha sonra 7. Daha sonra 12 ve ne geliyor? 13. Bakın çizdik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın arkadaşlar kaç tane? 7 tane sayımız var. 7 tane sayının arkadaşlar 3 baştan 3 sondan çizdiğimizde tek olduğu için ortadaki kalan sayısı kaç oluyor arkadaşlar? 4 olarak söyleyebiliriz. Veri dizisinin medyanı kaçtır? Arkadaşlar bakın yine küçükten büyüğe doğru sıralamamış. 4, 5, 7. 4, 5, 7. Arkadaşlar 10, 12 ve 17. Bakın 12 ve 17'yi çizdim. Arkadaşlar burada 6 tane verimiz var. Bakın bir baştan bir sondan bir baştan bir sondan çizdiğimizde ortadaki kalan iki ifadenin neyini bulacaktık? Aritmetik ortalamasını. 10 artı 7'miz arkadaşlar 17. 2'ye böldüğümüzde arkadaşlar 17 bölü 2 biçiminde medyanımızı söyleyebiliriz. Arkadaşlar veri dizimizin neyini istiyor bizden? Mod. Mod neydi arkadaşlar? En çok tekrar eden. Burada küçükten büyüğe doğru sıralamamıza gerek yok. Arkadaşlar veri grubuna baktığınız zaman 3 tane birin tekrar ettiğini görüyoruz. O zaman modumuzu kaç olarak söyleyebiliriz? 1 olarak söyleyebiliriz. Standart sapma. Arkadaşlar bizi burada en çok korkutucu olarak cümlemiz bu. Öncelikle verilerin aritmetik ortalaması bulunur. Bakın. Her bir terim aritmetik ortalamadan çıkartılır ve kareleri alınır, toplanır. Bulunan toplam veri sayısının bir eksiğine bölünerek kökün içine alınır. Arkadaşlar her aşamayı kullanmamız gerekiyor. Bakın sorumuzun üzerinde gösterelim. Standart sapmasını hesaplayınız. 1. Arkadaşlar aritmetik ortalamayı bulalım. 3, 3 daha 6, 4 daha 10, 14. Arkadaşlar topladığımızda ne geliyor? 24. Kaç verimiz var? 6 verimiz var. 24'ü 6'ya böldüğümüzde kaç olarak bulduk aritmetik ortalamayı? 4 olarak bulduk. 2. Arkadaşlar her bir veriyi aritmetik ortalamadan çıkartıp karesini alalım. 3'ten 4 çıktı, karesini alalım. 3'ten 4 çıktı, karesini alalım. 4'ten 4 çıktı, karesini alalım. 4'ten 4 çıktı, karesini alalım. 5'ten 4 çıktı, karesini alıyorum arkadaşlar. Şimdi 0 olduğu için bunların karesini almamıza gerek var mı arkadaşlar? Eksi 1'in karesi 1. Eksi 1'in karesi 1. Arkadaşlar 0. 5'ten 4 çıktı. 1'in karesi 1 ve 1. Arkadaşlar topladığımızda ne olduk? 4. Üçüncü bölümümüze gelelim arkadaşlar. Bunu veri sayısının bir eksiğine bölüyorum. Arkadaşlar veri sayımızın bir eksiği kaç? 6 verimiz vardı. 1 eksiği 5. Kökün içine aldığımız zaman bu bizim neyimiz oldu arkadaşlar? Standart sapmamız oldu. Arkadaşlar standart sapmada zaten sayılar çok da normal çıkmaz. Arkadaşlarım burada neyimiz var? Bakın varyans diye yeni bir kelimemiz var. Standart sapmanın karesine biz ne diyoruz arkadaşlar? Varyans. İsterseniz bulalım. Önce varyansı bulabilmemiz için standart sapmayı bulmamız gerekiyor. Standart sapma için 1. Aritmetik ortalamayı bulalım. Arkadaşlar topluyorum. 1, 4, 8, ne geldi arkadaşlar? 20. 20'yi veri sayımız olarak 5'e böldüğümüzde ne buluyoruz? 4. İkincisi arkadaşlar 1'den 4 çıktı karesini alıyorum. 3'ten 4 çıktı karesini alıyorum. 4'ten 4 çıktı karesini alıyorum. 6'dan 4 çıktı karesini alıyorum. 6'dan 4 çıktı karesini alıyorum. Arkadaşlar buradan ne geldi? 3'ün karesi 9. 1'in karesi 1. Arkadaşlar buradan ne geldi? 0. 2'nin karesi 4. 2'nin karesi 4. Topladığımızda ne bulduk arkadaşlar? 18. Şimdi standart sapmayı nasıl bulabiliyorduk arkadaşlar? Kökün içinde. Verilerimi topladım ve veri sayısının bir eksiğine bölüyorduk arkadaşlar. Toplam 5 tane verimiz olduğu için 2'ye böldüğümde ne geldi? 18 bölü 4. Arkadaşlar varyans standart sapmanın neyiydi? Karesi. Biz bu verilen ifadenin karesini aldığımızda kare ile karekök birbirini götürdüğü için 18 bölü 4 yani sadeleştirdiğimizde 9 bölü 2 bulabiliriz. 2A, 10, B, C, D, E sayı dizisi ardışık terimler arasındaki farkları sabit olan bir artan dizidir. Arkadaşlar o zaman 2 ve 10'un ortasında A olduğuna göre 2 artı 10 bölü 2'den yani 6 olarak bulabilir miyiz? Bakın arkadaşlar arada kaç fark var? 4 fark. 4 fark. O zaman ben B sayısına 14. Arada 4 fark var 18. Ekledim 22. Ekledim 26 biçiminde arkadaşlarım. Neyleri buldum? Dizinin bütün elemanlarını buldum. Aritmetik ortalaması dediğine göre arkadaşlar bakın 2, 6, 10, 14, 18, 22, 26. Arkadaşlar bakın artış her yerde sabit olduğunda medyanı bulabiliyorsanız direkt aritmetik ortalamayı da bulmuş olursunuz. 3 sağdan 3 soldan sildiğinizde arkadaşlar bizim ortalama sayımız kaç olarak bulunur? 14 olarak bulunabilir.
Terimleri birbirinden farklı 10 elemanlı bir veri dizisinin ortanca değeri yani medyanı 8'miş. Arkadaşlar pozitif terimli bu veri grubunun aritmetik ortalaması en az kaçtır? Bakın arkadaşlar şu ana kadarki bu konudan çözdüğümüz en zor soru bu olabilir. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın arkadaşlar açıklayıcı biçimde yazalım. Şimdi veri sayısı çift olduğunda ortadaki iki terimin aritmetik ortalaması bize neyi veriyordu? Medyanı veriyordu. Şimdi biz öyle sayılar verelim ki ve birbirinden farklı olsun. Ortancası 8 olduğuna göre. Arkadaşlar ben buraya 7 ve 9 dersem 7 ile 9'un ortalaması bize kaçı veriyor? 8'i veriyor. Sağladı mı? Sağladı. Şimdi arkadaşlar artan bir dizi olduğundan dolayı bakın birbirinden farklı olduğundan artan olduğunu nereden anlıyorum? Çünkü medyanı bulabilmek için verilerimizi biz küçükten büyüğe doğru sıralamış oluyorduk. Arkadaşlar en az dediğinden dolayı ben buraya 10, 11, 12 ve 13 yazabilir miyim? Şimdi arkadaşlar küçük sayılar hakkında bir bilgi yok ve bizden en az istediği için ben buralara 1, 2, 3, 4 diyebilir miyim? O zaman arkadaşlar bizden aritmetik ortalamasını istediği için hepsini topladığımızda arkadaşlar aritmetik ortalama bütün verilerimizi toplayalım arkadaşlar. Kaç çıkıyor? 72. Kaç tane sayımız var? 10. 72'yi 10'a böldüğümüzde 7,2 bizim neyimiz olur arkadaşlar? Aritmetik ortalamamız olur. Yandaki grafik Hamza'nın yılın ilk 6 ayındaki yazdığı soru sayılarını göstermektedir. Birinci ve ikinci soruları arkadaşlar bu bilgilere göre cevaplandıralım. Arkadaşlar bize bir sütun grafiği verildiğinde bu sütunların üzerine kaçar soru olduklarını ya da verilerin hepsini yazmamız gerekiyor. Alışkanlık haline getirelim. Birinci Ocak ayı 300, ikincisi 200. Burada bir 500'ümüz var. Arkadaşlar burada bir 600, buradan bir 100. Burada da neyimiz var arkadaşlar? 1000. Bakın bizden 6 aydaki toplam kaç soru yazmıştır? Toplayalım arkadaşlar. 1000, 100, 600, 500, 300 ve 200. Topladığımızda arkadaşlar buranın 2700 olduğunu kolaylıkla söyleyebiliriz. Bakın burada dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi sayılarımızı unutmayalım. İkinci sorumuza geçiyoruz. Hamza'nın Şubat ayında yazdığı soru sayısının yüzde kaç fazlası Ocak ayındaki yazdığı soru sayısına eşittir? Arkadaşlar Şubat ayında kaç soru yazmıştı? Grafiğimize bakıyoruz. 200. Ocak ayında kaç soru yazmış arkadaşlar? 300. Şimdi arkadaşlar 200 yani 200'ün yüzde kaç fazlası 300 olduğu için aradaki fark kaçtır arkadaşlar? Artı 100. Kimin üzerinden gidiyorum? 200'ün üzerinden 100 fazlalık varsa yüzde kaç fazlalık vardır arkadaşlar? İçler dışlar yaptığımızda arkadaşlar yarısı yarısından kaç geliyor burada? %50 olduğunu söyleyebiliriz.
Yandaki daire grafiği bir balıkçının bir ayda sattığı balık sayısının cinslerine göre dağılımını vermektedir. Arkadaşlar daire grafiği verildiğinde toplam kaç derece olduğunu biliyoruz? 360 derece olduğunu biliyoruz. Satılan balıkların yüzde kaçı mezgittir? Arkadaşlar bakalım. 360 derecede 135 derece mezgit ise arkadaşlar yüzde kaçtır? Bakın arkadaşlar x burada 135 çarpı 100 bölü kaç eşit oluyor? 360'a. Sadeleştirme işlemlerimizi yaptıktan sonra oranımızı kaç buluyoruz arkadaşlar? 37,5 olarak bulabiliriz. Şimdi B şıkkına bakalım. Bir ayda sattığı balık sayısı 432 olsaydı somon balığını ne kadar satmış olurdu? Arkadaşlar şimdi bizim derece olarak 360 derecede 70 derece bizim kim? Somon balığı. Ama 432 kilogramda kaçtır diyor. Görebildiğimiz üzere arkadaşlar şimdi burada bir içler dışlar yaptığımızda 360x eşittir 432 çarpı 70 bölü neyimiz var? 360 bölü neyimiz var? 360. Arkadaşlar sadeleştirmelerimi yaptığımda sayımı kaç biliyorum? 84. Arkadaşlar daire grafiği sorularında sadece oran orantı yaparız ve burada hep 360 derece üzerinden ve %100 üzerinden gidilir. Buna dikkat etmek gerekir. Arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.